Kamil, Duhan, merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi sen?
Ben de çok iyiyim. Şimdi ne oyun oynuyoruz biliyor musunuz? Gördüğünüz kutulardan, yani tabaktan ne çıkarsa oyunu, yani kutudan ne çıkarsa oyunu, tamam mı?
Tamam.
Şimdi e, Duhan bu kutuyu istiyorum dediği için Duhan buraya geçti. Kamil de bu kutuyu açacak. Şimdi bir, iki, üç deyince kutularınızı açın ama içinden çıkanları gerçekten yiyeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir, iki, üç. Aa!
Aa, sen limon yiyeceksin, ben bunu yiyeceğim.
Duhan'a limon çıkmış. Sana krem çikolata değil mi? Hadi bakalım yiyorsunuz.
Evet.
Gerçekten ye bakalım.
Hayır bu limon. Bu, bu he, limon, limon kabuğu bu.
Tamam, yiyeceksin.
Bak bana ne çıktı? Oley!
<laughs> Ona çikolata çıktı.
Oley çikolata. Danette çikolata çıktı bana.
Hadi ye bakalım limonu. Tamam, yiyeceksin. Ne çıkarsa yemek zorundasın.
Sen onu yemek zorundasın Duhan, ben bunu yiyeceğim.
Hayır, sıkma limonu. Ye. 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 Hayır, mızıkçılık yapıyor Kamil.
Ben bunu yiyeceğim, ben bunu yiyeceğim. Bana bu çıktı. Hayır, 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 ben bunu yiyeceğim.
Hayır, mızıkçılık yok. <laughs>
Hayır, hayır.
O benim değil, o limon.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, ben bunu yiyeceğim. Hayır, hayır. Hayır, tamam, tamam, tekrar oynayalım o zaman.
Tamam tamam.
Tekrar.
Tamam, bir daha bak, içeriden e, tabak hazırlayıp geliyorum, tamam mı? Bekleyin şimdi. Evet. Kamil, Duhan, ikinci tur başladı. Şimdi ben onları değiştirdim içindekileri. bir iki üç deyince açacaksınız. İçinden çıkanları bu sefer gerçekten yiyeceksiniz, tamam mı? Mızıkçılık yok. Hadi. bir iki üç hadi. Aa!
Aa, bu ne ya?
Sana bonibon çıkmış. Sana da ne çıkmış? Turp mu çıkmış?
Bu ne ya?
Kamil'e <laughs>
Ha, benim, o ne ya? Kral Şakir mi?
Kamil, yalnız turbun çok güzelmiş senin ya. Bunu yiyeceksin. Al bakalım.
Bu benim o Kral Şakir'in şeyi mi?
Evet.
Bu benim.
Al bakalım, ye.
Bu benim.
Sen de gel, sen de gel, sen de ye bonibonlarını. Ay bak Kamil hiç şey yapmıyor biliyor musun? Mızıkçılık yapmıyor, yiyor, görüyor musun? Duhan. Sen de onun doğu şey şeyinden ye hadi. Bonibonundan ye. O az önce mızıkçılık yapmıştı.
Ha bak.
Ye.
Ateş yiyor.
<laughs> Tamam. Oyunumuz bitti, tamam mı?